Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Bu müzakeremizde okuyacağımız metin ekranda görüldüğü kadardır. Kısa tutuyoruz. Okunması, anlaşılması ve tekrar edilmesi kolay olsun diye. Önce Arapçasını okuyoruz. Ve ba'du fa'lem ennehu la budde li kulli talibin ma'rifetel i'rabi min ma'rifeti mi'eti şeyin. Okuduğumuz metnin Türkçe mefhumu şu: besmele, hamdele ve salveleden sonra kelimelerin sonuna hareke vermek isteyen kişinin 100 şey bilmesi lazımdır. Kelime manası ve ba'du bundan sonra, yani besmele, hamdele, salveleden sonra besmele çektik, elhamdülillah dedik ve salatu ve selamun dedik. Bunlardan sonra alem sen bil ey okuyucu, neyi bil? Ennehu muhakkak şan, durum. La büdde ayrılık yoktur. Kim için? Mikülle talibin, her isteyici kişi için, her isteyici için neyi istiyor? Neyi isteyici? Marifetel i'rab, kelimenin sonuna hareke vermeyi. Neyden ayrılık yoktur? Min marifeti bilmesi, neyi? Mi'eti şeyin, 100 şeyi bilmesinden ayrılık yoktur. Yani 100 şey bilmesi gerekir. Burada toplu manasını, kelime manasını en az 3 veya da 5 defa yaptıktan sonra buraya gelip burada bunun uygulanması lazım. Ve burada mutlaka telefonun ses kaydını açın. Önce Arapçasını okuyun, sonra kelime manasını mutlaka kayıt alın. Doğru mu değil mi diye de kontrol ederek gelişmenizi kaliteli bir şekilde artırabilirsiniz. Ve ba'du bundan sonra Besmele, elhamdülillah, salveleden sonra falem sen bil, ey okuyucu neyi bil? Ennehu muhakkak şan. La bütte ayrılık yoktur, lazımdır. Niçin? Likülle talibin, her isteyici için. Neyi istiyor? Marifetel i'rab, kelimenin sonuna hareket vermeyi isteyen kişi için lazımdır diyelim. Ne lazımdır? Min marifeti mi'eti şeyin, min marifeti bilmesi, neyi? Mi'eti şeyin, 100 şey bilmesi lazımdır diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, burada bilmek farklı, yapabilmek farklı, meleke sahibi olmak farklı. Meleke sahibi olmak hatasız, doğru bir şekilde, hızlı, doğru ve hızlı bir şekilde karar verebilme yetisi, özelliği çok tekrarı bağlıdır. Bunun için tekrarı bol yapan kardeşimiz kaliteli bir şekilde ilerleyecektir. Bir sonraki müzakeremizde buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun.